Heh.
YouTuber.
Yavaş yavaş Mustafa Sandal ما جاش. <laughs>
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Mustafa Sandal, Mansur, Mustafa Mustafa Kemal.
Ben de arkadaşıma şey hediye alacağım da o yüzden.
Mustafa ooo maşallah.
İki dedim ama iki bana gelişi iki
Mustafa Kemal yavaş
<laughs>
iyi olur geldi bana.
yavaş Mansur ما جاش.
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Mansur yavaş.
He, o zaman
<laughs> Vallahi hepsini biliyor ya.
Erdoğan demiyor, Mansur Yavaş diyor.
Dönmüşler abla.
Erdoğan?
Eh.
Er, Recep Tayyip Erdoğan.
No.
Bak o, onu da biliyor.
No dedi. <laughs> Ay.
Baba alamayız. Bir, iki.
Ver hadi ver.
Public six dollar. Okay.
<laughs> Okey.
Mustafa Mustafa Sandal.
Yaptım pazarlık. Hayır, Mustafa Kemal.
Mustafa San.
Mustafa Kemal. This this Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal. No, no, no.
Hasan Şaş.
Yok. E, Tanju.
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 Rıdvan.
Okay.
Rıt, Rıdvan.
John.
Tanju. Rıdvan.
Tanju Redvan.
Ha. Birini anama birini.
How are you, Tanju?
Neyse tamam.
Okay, one minute please.
Speed after me.
Mustafa Sandal.
Yes.
Hasan Şaş, Mustafa Kemal, Mu Ab Abone Old.
Kemal. Abone ol. Abone ol. Okey.
Okay. <laughs>
<laughs> Harika ya. Ay. Vallahi arkadaşlar. Abi, bu çocuk vallahi patlar anasını satayım.
Welcome to Egypt.
Egypt, welcome to Egypt.
Thank you.
Thank you. Yavaş yavaş Mustafa Sandal,
Kolay gelsin.
Hadi Allah şükran, Allah'a emanet.
Mustafa Kemal, شكرا مع السلامة.
Hadi. Hadi bakalım.
Okay brother.
Ne görmüş Hakan?
Arkadaşlar gördüğünüz samimiyeti açık açık sizlere yani gösterdim. İstanbul YouTuber.
Beautiful Istanbul.
Okay.
I love you, Istanbul.
What's what's your name? What's your name?
Name Kiro.
Antalya. Antalya.
This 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 dükkan.
Antalya. Wow. This for me, my shop. This Horace Ramses uh, Bazaar.
My shop. Bazaar.
This Yara here. And here Shami Group.
Yara. Arkadaşlar geldiğiniz zaman
Shami Group here.
buralara uğrarsınız arkadaşlar. Geldiğiniz zaman ziyaret edin.
I have souvenir, magnet, scarf, towels, cap.
Arkadaş çok sempatik. Magnet, şap, cap.
More collection. I have t-shirt.
Selam.
Two for one dollar, isn't it?
Что?
Two, two person.
Egyptian pound ولا دولار؟ Pound ولا دولار؟
Egypt. Egypt.
مئتين وستة pound. خدها يا محمود طاقة دولار.
Two hundred?
ستة.
It's not one dollar.
مئتين وستة pound. This good mango. Good mango.
It's one kilo one dollar.
Good one.
This green mango one dollar. Green mango. This one dollar.
Bak şimdi bak. Bir şeyler var. Pazarlık bir şeyler aşamaları var.
This one dollar okay. This is not good.
Ha, o bu kötü diyor. O on dolar diyor. Bu iyi diyor. Bu kaliteli diyor.
Four, four dollar.
Huh?
Four dollar.
This four dollar.
Huh?
This one dollar. This two dollar. Two dollar. One dollar. This luxury. Some good money.
One dollar başka. Huh?
Pazarlığın arasına hiçbir zaman girmiyorum arkadaşlar. Farkındaysanız. Aralarında anlaşmaya çalışıyorlar.
اه
Anlaşamadılar.
خدها my friend.
خد الوصل بتاع محمود.
Brother.
السكينة فين؟
Brad.
Hakan abi küstü.
شوف يا محمود ده هنا ولا إيه؟
Hakan abi küstü.
Gel.
One minute.
Çağır almıyor. Ah çağırıyor. Ah geri geri çağırdı bak. Hep böyle oluyor. Bak şimdi.
Two hundred.
One hundred fifty. One hundred fifty.
One kilo one hundred fifty. This one hundred ninety-five. Yani two hundred. This cut. This good money.
Keseceğim ben.
One hundred fifty Egypt. Yeah.
forty-five. forty يا عم forty forty. forty. twenty okay twenty. Okay twenty.
No, if you don't give, I don't buy. If they wait,
If you don't you, I don't buy dedi. Yani benden bundan sonra para çıkmaz dedi arkadaşlar.
وقتها من
Aha test denetme var.
dur, al, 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 şey.
Ha.
وين
Bunları son
Ama Hakan abi.
يا عم سيبوه مش عايز يذوق.
اه
فتح له دولت خد.
إيه
فتح لهم فتحهم فتحهم لهم كيف؟
واحد دولار.
يا عم والله
Ama yıkasın Hakan abi. Yıkasın. Hakan abi. Suyla yıkasın. Hakan abi. Suyla yıkasın söyle.
İyi oğlum.
Ha. Orada var var. Water. Chef, my friend.
يا my friend
Water. Water.
ما بنغسلوش دول my friend.
Ha, o, o.
ني ني ما ما ني ني
Yok, ama pis. Pis koku.
يا ابن الشرموطه.
Okey, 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 okey. Bakın arkadaşlar. Hasan Şaş.
Yavaş yavaş.
<laughs>
<laughs> Yavaş yavaş.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi. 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 Hijyen Plus'tayız arkadaşlar şu anda.
إيه
Hakan abi yıkattım bak. Yıkatmadan yenmez. Abi meyveler kaç kişi dokunuyor günde.
We are, we are together. We are together. Just cut, we all together.
Şimdi bak.
Keseceğim dedi. Bak işte.
هذا هاي.
Dur bakayım. Evet. Keseceğim. Dur bakayım nasıl kesecek, hadi bakayım.
ماسك السكينة.
What's your name?
محمود.
Mahmut.
محمود.
Mahmut. Oo. Ma- mango mu bu Hakan abi?
Good mango.
Good mango.
Good mango.
Abi nasıl ya? Bir, bir tadına bakayım bir tane ufak bir parça. Arkadaşlar. Şöyle bakıyorum.
هاي.
Güzel. Fena değil. Ah yağmur. Ah.
نقلب نوديهم فين؟ ما نخليهم قاعدين.
Yeter kestirip kestirip yediriyorum.
Good mango.
Ah.
Bizim mi bu, yiyeyim mi?
Ye tabii canım.
Bana aldım.
Eller, ellerin temiz mi? Bir dakika.
Biraz.
Hangi elin temizse onu al, al istersen.
İki elimde temiz.
İyi tamam o zaman.
جامد جامد اللي قاعد هنا
Ağzımıza şnorkeli soktuk bunu yesek ne olur yani.
Şimdi ben yıkattım bunu burada. Hakan abi direkt kesiyorlardı.
Ha.
Üzerinde bir toz var, bir göreceksin.
Ama dedim ki bugün denizde ağzımıza gözlüğü soktuk yani.
E ne yapalım artık yani ne ne kurtarırsak yapıyoruz şu anda.
الصحراء في الكيس وبسرعة ولا خليهم في الكيس وخليه ماشي يلا.
هذا ماشي ده تسيبه ما بتلاقي.
يا عم لا.
Vallahi Hakan abi iki tane gerek yokmuş. Bir tane bile yeter ya.
Turkish.
İyi, iyi kilitliyorlar.
Türk iş.
Yavaş yavaş.
İyi kilitliyorlar.
مصطفى صندل.
Bu yavaş yavaş nereden
<laughs>
منصور
Mustafa Kemal, Mansur
Mansur
منصور صندل،
Yavaş.
<laughs> Mansur Mansur Mustafa Sandal, İbrahim Tatlıses.
منصور واش، مصطفى صندل، منصور منصور شا بري بري
<laughs> İbrahim Tatlıses. Ay, ay, ay.
Musa
مصطفى صندل،
Yavaş
Musa,
منصور
yavaş.
Mansur.
منصور ما جاش،
<laughs>
منصور واش يا واش.
هاي.
Ondan sonra e, Mesut Yılmaz. Mesut.
إبراهيم إيه؟
هاي.
Bremen.
إبراهيم إبراهيم
Bryan Adams.
هاي.
<laughs>
يلا. يا ابن الشرموط.
Hmm, okey. Abi bize yani yıllarca bu arkadaşlarla dedelerimiz kılıç sallamış.
اما لو خبطتك
Hazreti Hamza,
Okay okay.
Şükran.
شكرا شكرا.
اقلب بقى،
Vay iyi insanlar ya gerçekten.
اقلبهم بقى يلا.
هاي. My friend.
İki tane mango yaptırdık.
My friend.
İki tane mango yaptırdık, bitiremedik.
Brother. Brother.
Abi ayaküstü Hakan abi.
Bravo. Şunu bitirelim hadi.
Al al onu yana al.
Brother.
Ha, kesti diye.
خدها brother.
Ay yok.
Mustafa Sandal.
Yok.
You said one it's it's
A- No.
one hundred Egyptian.
Verdik ya. Ya verdik.
one hundred.
it's wrong. You said kilo one dollar.
ليه؟
You take me one one hundred fifty.
Bak.
يا عم مية مية مية.
It's it's not
Tamam tamam tamam.
تمام تمام.
Tamam. Hasan Şaş.
مية تمام، no تمام.
Mustafa
it's not good.
Mustafa Sandal.
Hasan Şaş.
مية.
Arkadaşlar gidiyoruz.
مية.
Arkadaşlar hiç vazgeçmiyorlar. Vurma.
اوي bir dolar.
Bir dolar.
Bir dolar.
<laughs> Allah. Yarın biz... Ah. Arkadaşlar. Mango güzelmiş ama abi ya. Yumuşacık.